Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Contigo marka metal termosun incelemesini gerçekleştireceğiz. Şok marketlerden almış olduğumuz bir ürün 279 lira bir fiyatı vardı. İndirime girdi. İndirimle birlikte 199 TL'ye aldığımız bir ürün. Ürünün tasarımına baktığımız zaman bir plastik kaplama var. Güzel bir tasarımı var. Ürün bilgilerinde bize 35 saat sıcak su dayandığını söylüyor ve 60 saatte soğuk suyun dayandığını söylüyor. Bunları termometre ile ölçerek 35 saat olmasa da bir gün süreyle dayanıyorsa bizim için yeterlidir. Normal bir dağcılık ya da kampçılık yapıyorsanız bu ürünü kullanabilirsiniz. Ürün tasarımsal açıdan baktığınız zaman gayet güzel, hoş bir ürün gibi duruyor ama sadece tek sıkıntı bizim dıştan baktığımızda şuradaki kısmın tam olarak kapanmaması. Burada kapansa daha güzel, daha mükemmel bir ürün olabilirdi. Baktığınızda 1.2 litre gayet hafif, yani baktığınızda böyle hop alıp kullanabilirsiniz. Ürün özelliklerine de baktığımızda 360 akış noktası demiş. Her bir açıda rahat akış kullanabilirsiniz diyor. Kolay yarım tur valfi varmış. Yukarı kapak kısmını onu da birazdan göstereceğim. Sızdırmaz diyor. Kesinlikle sızdırmıyor diyor. Entegre çift duvarlı seyahat kupası diyor. Kupamızda şu üst tarafta görmüş olduğunuz kısım, bu şekilde de bir kupamız var. Şimdi ağız kısmına baktığımızda valf dediği yarım valf şu kısım, bura nasıl sızdırmıyor bunu da ben de anlamış değilim ama deneyeceğim, bakacağım gerçekten sızdırıyor mu sızdırmıyor mu. Bu şekilde açıp bu şekilde de sıkabiliyorsunuz. Sıkma konusunda ben biraz tereddütte kalıyorum. Daha da çok sıkıyorum, o da zarar verebilir. Ama yine de bu kısımdan sıkabiliyorsunuz. Buradan açtığınız zaman bu şekilde bir yapı var ve iç kısmı var. İç kısmında da bir tane kullanım kılavuzu koymuşlar. Kullanım kılavuzunda da Türkçe dil desteği var mı? Hemen şöyle bir bakalım. Türkçe dil desteğimiz var. Oradan okuyup kullanabilirsiniz. Çok önemli değil ama şöyle bir net bir şekilde göstereyim. Durdurup buradan da bakabilirsiniz. Şimdi ürünümüzün temizlik aşamasını gerçekleştirelim. Ürüne baktığınız zaman gerçekten çok hafif bir ürün. Kupasının da bir tane kupasının yanında olması da güzel. Çin malı bir ürün. Ha diyebilirsiniz yani bir Stanley gibi değil. Çünkü ona bir 400 lira 500 lira para veriyorsunuz. Ama buna veriyorsunuz 200 TL. Bir inceleyelim, bir bakalım suyu bir gün boyunca sıcak tutabilecek mi? Şimdi bir sıcak su ilavesi gerçekleştirelim. Daha sonra termometre ile ölçelim. Bir gün sonra da yine bakalım aynı performansı alabileceğiz mi? Soğuk performansını gerçekleştiremeyeceğim çünkü kış aylarındayız. Buz gibi suyla soğuk performans yapamam ama sıcak performansını gösterebilirim.
Sıcak su ilavesini gerçekleştirdik. Şu anda termometremizde bakalım kaç dereceymiş koyduğumuz su. Kaynama sıcaklığı Kayseri bölgesinde bulunduğumuzdan dolayı, basınçtan dolayı değişir. 96 dereceye falan gelmesini tahmin ediyoruz. Şu anda 85-86 dereceyi gösteriyor. Kapatacağız. Tam bir gün sonra bugün saat 7, yarın saat 7'de tam bakacağız kaç derece kadar düşmüş, ne kadar performanslı bir şekilde kalmış. Size de bir fikir sunacağız. Şu anda biraz hafif hafif yükseliyor. Biraz daha bekleyelim. Tam derece netleştiği zaman videomuzu devam ettirelim. Ürünün soğukluğundan da kaynaklanan herhalde büyük ihtimal 89.8 derecede sabitlendi. Daha da artmadı. Biz 89.8 derecede aldık. Tam şurada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ürünümüzü kapatıyoruz. Bir gün sonra bakalım nasıl olacak. İyice kapatalım, sıkalım. Ha bir de şey diyorlardı mesela, sızdırmaz diyordu. Onun için de şöyle bir bakalım. Böyle iyice sallayalım. <laughs> Hani sallayabildiğimiz noktaya kadar bakalım. Yani normal bir kampta çantanıza falan ilave edeceğinizden dolayı sızdıracak mı diye. Herhangi bir sıcaklık yok bu noktada. Herhangi bir de su da yok. Vay, iyi, sızdırmazlığı güzel gibi duruyor. Bunu da ben şöyle bir sürekli sallayayım. Tam bir gün sonra bakalım 89.8 dereceden kaç dereceye düşmüş olacak. Evet arkadaşlar, bir gün beklememizi gerçekleştirdik. Saat 7'de açacağız demiştik. Şu anda saat 9. Yani yaklaşık 26 saat gibi bir bekleme gerçekleştirdik. Bakalım kaç derece. Şöyle bir önce bir havasını alalım. Termometremizi koyduk ve açtık. 89.8 dereceydi. Evet, şu anda bakalım 26 saatte kaç derecelik bir kayıp yaşamış. Görmüş olduğunuz gibi 55.6 derecede kaldı 26 saatte. Bize performans olarak iyi bir performans değil. Çünkü 89 derecede 90 derecede koyduk. 40 derece gibi bir düşüş gerçekleşmiş. Hani en kötü 70 derecede falan olsaydı daha iyi olurdu. 200 lira gibi bir fiyat verip de hani bir gün dayanamıyorsa derece olarak biraz iyi bir ürün değil gibi. Ama hani su o kadar da soğuk mu deseniz suya elinizi biraz zor değiyorsunuz. Hani orta sıcaklıkta bir su. Şöyle baktığınızda aslında buharda var kenarlarında. Biraz daha iyi bir ürün olabilirdi. Ama hani 200 lira bir fiyat verdikten sonra da böyle bir performansta beklemiyorduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine test etmemizi istediğimiz ürünler varsa bunları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.